Bize süreç gösterdi.
Şimdi solda bir parti devamlı sağdan bir aday mesela e, ön plana alıyor, Ekmeleddin İhsanoğlu gibi.
Hmm.
Mesela Abdullah Gül'ün ismi de çok geçti ve hala geçiyor. Abdullah Gül hiç dışarıya çıkmaz, milli bayramlarda mazeret verir, GATA'ya gider yatar ve daha sonra ve ve evet öyle ve devamlı sonra da seçim aşaması ortaya çıkar.
Şimdi sağlıklı olduğunu ve hep katıldığını beyan etti biliyorsunuz geçen.
Türkiye'nin milli meselelerinde hiç ortaya çıkmaz. Geçmiş olsun, başın sağ olsun demez. Ondan sonra ama ortaya çıkan seçim aşamasında etkinliklere katılan bir Abdullah Gül görüyoruz. Deva Partisi'ni kurdurmuştu biliyorsunuz. Ali Babacan da e, genel başkan olmuştu, onu herkes biliyor.
Ali Babacan herhalde onu taşıyacak masaya.
Yani onu taşıyacak tabii ki. Zaten Deva Partisi'nin altılı ittifakta tam mutabakatla devam edeceği söylenemiyor. Bunu herkes tartışıyor, söylenemiyor. Ama birlikte hareket etmek onların yararına gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ee, çaresiz işte ortaya konulacak aday bir
Deva Partisi'nin tek başına barajı geçmesi mümkün değil.
hiç mümkün değil zaten. Evet, hiç mümkün değil. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde özellikle genel başkanın böyle biraz evvel Ekmeleddin İhsanoğlu örneği verdik. Başörtüsü örneği verdik. Bir de Ha, lütfen.
Başörtüsüne ilişkin de e, oraya atladık. Onu şunu söyleyeyim.
Lütfen. Tabii.
Tabii e, uzun yıllardır, iki üç yıldır belki e, Erdoğan Türkiye'de gündem belirleme imkanını ve gücünü yitirmişti. Muhalefet bu gücü özellikle yerel seçimlerden sonra eline almıştı. İlk kez Erdoğan'a yani pas verdi Kemal Bey. Yani Erdoğan'ın da kendisinin de ifade ettiği gibi gündemi belirleme hakkını Erdoğan'a e, gönderdi.
Gündem belirleme mi yoksa hükümetin yaptığı çalışmanın tüyosunu alıp önceden açıklama mı?
Belki o da ihtimal ama burada şöyle bir sıkıntı var.
İki farklı bakış açısı var.
Yani ülkenin ana gündemi bu değildi. Mesela hükümet eğer başörtüsüyle ilgili bir düzenleme ya da aile yapısına ilişkin bir düzenleme planlıyorduysa bunu gündeme getirmeye kalktığında hükümet belki Kılıçdaroğlu şunu söyleyebilir de bir dakika, siz ülkenin gündemi bu değil. Göçmen sorunu var, ciddi bir işsizlik sorunu var, ekonomik kriz var. Bunu belirleyin. Başörtüsü öncelikli bir derdimiz var. Türkiye'nin böyle bir derdi yok bugün. Yani Türkiye bunu unuttu. Mesela benim öğrencilerim, başörtülü öğrencilerim var. Hiçbiri iki bin yirmi üçten iktidar değiştiğinde bizim başımızı tekrar açmak zorunda kalırız, bir sıkıntı yaşarız gibi bir kaygısı yok. Artık Türkiye bunu geride bıraktı. Bu tarih oldu.
Evet, evet, evet bence de.
Ha, buna ilişkin bir şey söyleyeyim ama ben hani bu meclise gelecek ve Erdoğan şey söyledi biliyorsunuz, yasa değişikliği yetmez, anayasa değişikliği yapalım.
Doğru.
Peki anayasa değişikliği nasıl olacak Rıdvan Bey?
Nasıl olacak? Anayasa değişikliği şu anda birkaç maddesini hazırladık dediler.
Yani anayasa... Ha, şimdi birincisi başörtüsü, yani kamuda çalışanların başörtülü ya da başörtüsüz olmasında bir sakınca yoktur.
Açıklama yaptılar. Hı hı.
Herkes böyle devam edebilir diye bir anayasa maddesi gelecek bu yirmi dördüncü maddeye.
Evet. Evet.
Bir de galiba kırk birinci maddeye mi? Orada da Türk aile yapısının kadın ve erkekten oluştuğunu söyleyecek.
Evet. Tekten oluşturuyor yazacak. Evet.
E peki e, kadın ve erkekten oluştuğunu söyleme gereği niye diyoruz ki? Kadın ve erkekten oluşmuyor mu zaten?
Oluşuyor da kadının ismi yok.
Ha, burada L G B T'ye biraz gönderme yaparak, hani o tip yapılara gönderme yaparak, hayır, aile yapısı kadın ve erkekten oluşur. O geleneksel yapımıza biraz da mesaj verilecek.
Doğrusu, doğrusu o ama.
Şüphesiz. Ama burada yapılmak istenen şey şu olacak bence.
Evet.
Bu meclisten geçse bile anayasa değişikliği olarak muhtemelen Erdoğan bunu referanduma götürmek isteyecektir.
Niye götürecek?
Yani üç yüz otuz meselesi referanduma götürdüğünü varsayalım.
He, evet.
Peki referandumda C H P buna itiraz mı edecek?
Hayır.
Taraftar mı olacak?
Taraftar olacak.
İtiraz ederse yani belli kesimlerde muhtemelen itiraz da olacaktır.
Seçim kaybedecek. Yani şey, oy kaybedecek.
Erdoğan'a referandumu kazanarak, yani ezici bir çoğunlukla kazanarak genel seçimlere tabii ya o bunu Erdoğan'ın ben referanduma götürebilme ihtimaline dikkat çekmek isterim.
Kazanarak etkileyecek. Yani referanduma götürmesi önümüzdeki seçimler için olumlu etki etmesi için halkın büyük bir e, çoğunluğunun evet vereceğinden dolayı, e, vereceğinden, bak şimdiden evet dediniz zaten, e, evet vereceğinden <laughs> dolayı e, olumlu bir yönde hareket edecek.
Erdoğan lehine. Evet. Evet. Yani stratejik olarak e, evet.
Stratejik bir hamle. Evet, stratejik bir hamle.